İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde arama işlemini anlatacağız. Şimdi arkadaşlar, ben forma dört tane text box ekledim. Bu birinci text box arkadaşlar, e, öğrenci numarasına göre arama yapacağız. İkinci text box ad soyada göre, üçüncü text box sınıfa göre, dördüncü text box'ta arkadaşlar adrese göre arama işlemi gerçekleştirecek. Tabii ki alt tarafta bulunan data grid view'deki listeye göre. Şimdi arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapayım. Text box'ın text'ine girilen ifade ne yapsın arkadaşlar? Şurada süzme işlemi gerçekleşsin. Girildiği anda süzme işlemini gerçekleştireceğim için arkadaşlar ne yapıyorum ben? Hemen şurada Events'tan arkadaşlar text'in change olayını, text change olayına kodlarımı yazıyorum. Yani text girildiği anda işlem yapması için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, daha önceden ben listelemede ekranda gözüktüğü gibi arkadaşlar ne yapmıştım? Kodlarımı yazmıştım. Bu kodumuz ne yapıyordu arkadaşlar? Bir sanal bir tablomu oluşturuyordum. O sanal tablonun başlangıçta sıfırlıyordum. Bilgileri arkadaşlar yazmış olduğum S Q L sorgusuna göre arkadaşlar ne yapıyordum? Adaptörün içerisine aktarıyordum. Daha sonra adaptörün içindeki bilgileri sanal tabloma, sanal tablodaki bilgileri arkadaşlar daha sonra ne yapıyordum? Data Grid View'de ne yapıyordum? Görüntülüyordum. Şimdi burada da aynı şeyler yapacağım arkadaşlar. Şurada kontrol C ile alıyorum. Geliyorum. Buraya kontrol V diye yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Ee, text box'ın text'i boş olduğu zaman tüm kayıtları göstersin. Eğer herhangi bir şey girildiği zaman da o kayıtları göstersin. If diyorum, eğer diyorum text box birin text'i <coughs> nokta trim, trim'de boşluklar atıyordu arkadaşlar, eşittir. <coughs> Boş ise ne yapsın arkadaşlar? Tüm kayıtları göstersin. Yani select yıldız from O G R bir tüm kayıtları göstersin. Else değilse arkadaşlar <coughs> herhangi bir şey girildiyse bunun aynısını yapacak. Tek fark arkadaşlar. Tek fark arkadaşlar, şurada ne yapmamız gerekiyor? Bir tane şart belirtmemiz gerekiyor. Ver diyorum arkadaşlar şartım. O G R no'su eşittir tek tırnak çift tırnak artı <clears throat> text box birin text'ine ne girildiyse o artı yine çift tırnak tek tırnak. <clears throat> Ne yapacak arkadaşlar? Text box'in text'ine e, girilen öğrenci nolu kaydı ne yapacak? Adaptörün içerisine atacak. Daha sonra adaptördeki verileri tablo, sanal tabloya, sanal tablodaki verileri ne yapacak? Data Grid View'de görüntüleyecek ve bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olacağız? E, süzme işlemi, filtreleme işlemi veya arama işlemini gerçekleştirmiş olacağız. E, çalıştıralım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, yüz yirmi üç dedik. Ne yaptı? Komple veriyi gösterdi. Evet, bu numara için de arkadaşlar. Şimdi diğer text box'lar için aynı şeyleri yapalım. Yine text box ikiyi seçiyorum. Text change olayını arkadaşlar. Şuradaki kodun aynısını yazacağız. Sadece birkaç tane değişiklik yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız buraya? Text box bir yerine text box iki diyeceğiz. Şurada da O G R N yerine ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Burada ad soyad vardı. Ad soyada göre neydi? Text box ikinin text. Evet, şimdi tekrar yine text box üçü seçiyorum. Yine text change olayına Kontrol V diyorum. Hemen biri bu defa yine üç yapıyorum. Geliyorum şuraya. Bu defa neydi? Sınıfıydı. Şurada bir de Ö olacak. Pardon, iyi. Evet, geldik. Şundan ne yaptık arkadaşlar? Textbox üçün text. Daha sonra geldik. Textbox dördü seçtik. Yine text change olayına Kontrol V diye yapıştırıyorum arkadaşlar. Neydi? Textbox dörttü. Burası da adres. Şurası ne olacak arkadaşlar? Textbox dördün text'i çalıştıralım. Evet. Admin dedik. bir, iki, üç, dört dedik. Evet, numara göre arama işlemi yapıyordu. Evet. Ali dedik. Ali görüntüledi. on D dedik. on D görüntüledi. Şuradan hemen düzenle diyelim. Şu on D'yi on C yapalım. Tam arama işlemi gerçekten fark, farkına varmıyoruz. Çünkü ikisi de on D olduğu için. Evet, sildik. on C dedik arkadaşlar. on C gösterdi. on D dedik. on D'yi gösterdi. Sildik. Tüm kayıtları gösterdi. Evet. Ankara dedik. Ankara gösterdi. İstanbul dedik. İstanbul. Bir şey dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Tüm verileri girmeden mesela şurada A'ya bastım. İlla ki Ali yazdıktan sonra çıkıyor. Yani kaydın e, e, alandaki kaydın tamamını girdikten sonra çıkıyor. Tabi bunu değiştirebilirsiniz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela diyelim A girdiğiniz zaman içerisinde A geçenleri, L girdiğiniz zaman içerisinde A geçenleri aramasını istiyorsanız arkadaşlar, böyle bir arama şekli istiyorsanız yapacağınız olay şu arkadaşlar. Mesela isim soy isime göre o şekilde yapalım arkadaşlar. Hemen geliyorum textbox ikinin text change olayına.
Yapacağınız olay şu arkadaşlar. Burada ad soyaddan sonra eşittir'i siliyorsunuz. Şunu biraz daha. Daha sonra like yazıyorsunuz arkadaşlar. Like boşluk like içinde ara demek arkadaşlar. Tek tırnaktan sonra yüzde işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. En sona gelip çift tırnaklardan sonra yüzde işareti. Bu ne yapacak arkadaşlar? Text box ikinin textine girilen ifadeyi ne yapacak? Şu ad soyad alanının içerisinde ne yapacak? Uyanları, yani içerisinde geçenler arkadaşlar ne yapmış olacak? Ee, ekrana yansıtmış olacak. Evet, çalıştıralım. Evet, bakın normalde Ali yazınca çıkıyordu. Şimdi A'ya bastığım zaman arkadaşlar her ikisini görüntüleyecek. L'ye bastım arkadaşlar, ne yaptı? İkisinde de Ali var. Mesela K'ye bastım. Ne yaptı? Diğerini Kemal diye gösterdi arkadaşlar. A, L, I ikisinde de Ali olduğu için Ali'yi görüntülüyor arkadaşlar. Y'ye basarsam arkadaşlar ne yapacak? Hiçbirini görüntülemeyecek. Daha doğrusu şey Ali'ye olduğu için arkadaşlar Ali'ye Kemali'ye de olduğu için ne yaptı? Kemali'yi görüntüledi. Yani içerisinde arkadaşlar o ifade geçiyorsa ne yapıyor arkadaşlar? O kaydı görüntülemiş oluyor. Evet arkadaşlar. Aslında bunlar arkadaşlar S Q L'in e, bağlantılı bir şey. Eğer S Q L bilginiz biraz daha fazla olduğu zaman arkadaşlar burada e, farklı oynamalar yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, arama işlemi bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.